Hazreti Ayşe ile Peygamber Efendimizin deve yarışı yapması rivayeti doğru mu? Yani bir kadın tesettürünü bozmayacak şekilde dışarıda faaliyetleri nasıl olmalıdır?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu deve yarışı değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'yi bir savaşa giderken yanına alıyor. Orduya diyor ki, burada dikkat etmeniz gerekir. Diyor ki siz önden gidin. Askerler, ordu önden gidiyor. Resulullah ve Hazreti Ayşe tek başına kalıyorlar. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe diyor ki haydi buradan karşı taraftaki bir yere kadar koşu yapalım. Koşu yarışması yapıyorlar. Hazreti Ayşe Resulullah'ı geçiyor. Çok mutlu oluyor tabi. Sonraki bir dönemde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tekrar diyor Ayşe biz yarış yapalım. Yine orduya diyor ki siz önden gidin. Sallallahu aleyhi ve sellem yarışta Hazreti Ayşe'yi geçiyor. Hazreti Ayşe diyor ben et aldım, kilo aldım. Daha önce yaşı küçüktü, kilosu azdı. Diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döndü. Dedi ki hadihi bitilke. Bu sefer diğer tarafı karşılar yani. 1-1 oldu maç yani. Bana böyle söyledi. Bir Müslüman kadının sosyal faaliyetleri nasıl olması gerekir? Burada iki durum çok önemlidir. Evinden çıktığında dini vecibelere, tesettüre dikkat edecek. Bir de kadın kadınlarla bu işi yapabilir. Kadınlar kendi aralarında bu işi yapabilirler. Elbette zor durumlarda, istisnai durumlarda kadınlarla erkekler arasında bir mahremiyet söz konusu değil yani. Hani biri hasta olur, yere düşer. Kadın da elini uzatır, onu kaldırır. Kadın da olsa erkek elini uzatır, bacısı gibi görür ve onu kaldırır. Aynı zamanda uygun bir şekilde fitne ve fesada, buluşmaya, fuhuşa götürmeyecek bir şekilde inşallah ve inşallah uygundur, sorun değildir. Özellikle kadın evden çıktı mı elbiselerine dikkat edecek. Sadece elbiseleri yetmiyor, koku sürmeyecek. Koku sürse camide kılacağı namaz bile geçersizdir. İhtiyaç dışı erkeklere konuşmayacak, ihtiyaç kadar konuşacak. Konuştuğu zaman konuşmasına dikkat edecek. Ve aynı zamanda güzelliğini örtecek. Erkeklerle beraber oturup kahvaltı yapma, bir erkekle tek başına oturup sefere çıkma, bu gibi durumlar. Ben dini tebliğ etmek için Elazığ'a gidiyorum. Ben ne bileyim dini tebliğ etmek için İstanbul'a gittim. Böyle gibi durumlar doğru değil. İslam'a uymuyor.